Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişiliklerimiz aynı durumlarda aynı zihinsel, duygusal ve davranışsal mekanik tepkileri verir. Ve devam eden süreçte de doğal olarak aynı döngülerde patinaj çeker. Çalışmamızda önemli bir tanım vardır. Tutum değişikliği. Yani makinenin hoşlandığını yapma ya da hoşlanmadığını yap. Mekanikliğimizin farkına varmak, gelecekte oluşturmak istediğimiz benlik için son derece önemlidir. Günlük hayatımızda en çok kullandığımız mekanik özelliklerimizden biri olan geçmişe saplanmak ya da gelecek kaygısında boğulmak, mekanik olarak yaptığımız mizacımızın güdüleridir. Kendi üzerimize çalıştığımızda mizacımızın dezavantajlarını fark edip bu dezavantajlar üzerine çalışıp olabildiğince minimum hale getirmek çalışmanın hedeflerinden biridir. Tasavvufta bir cümle vardır. Her an şendedir. Ya da Schrödinger'in düşünce deneyinde kedi hem ölüdür hem de yaşıyordur. Çift yarık deneyinde gözlemci etkisi sonucu değiştirir. Bunları ard arda eklediğimizde şuurlu seçim yaptığımız her an geleceğimizi değiştirme potansiyeli barındırıyor. Bugün içinde bulunduğumuz durum dünkü seçimlerimizin sonucuydu. Bugünkü seçimlerimiz ise yarını belirleyecek. Ne yaparsak yapalım seçimlerimizin sonucuyuz. Yaptığımız seçimlerin ne kadar şuurlu olup olmadığı ise kendi üzerimize yaptığımız çalışmanın sonucu.